Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Ekim Çarşamba, saat 10.40-11 gibi. Öğleden önce bir saat. Sabah kuşların yemlerini almıştım önlerinden. Şimdi bizim her zaman uçurduğumuz 3 tane kuşu bir uçuracağım. Bir tanesi beyaz, bir tanesi mavi. Mavi öbür maviyle kapışmıştı. Diğeri de Nudi. Baş kanatlar çok uzamadan bunu da bir uçuralım. Alayı yine bir sallayacağım ama muhtemelen uçmayacak sonradan. Bakın hemen alıştılar zaten, kalkıyorlar. Mavi artık taklalı kalkıyor. İki taklayla kalktı. Yavaş yavaş arttıracak taklayı diye umuyorum. Bakalım. Uçuralım inşallah. Başlarına bir şey gelmeden sökeriz. Yine böyle biraz boş video olacak ama. Bugün havada biraz rüzgar var. 14 kilometre gösteriyor. 14-18. O yüzden kuşları savuruyor hafiften. Yine kış rüzgarına dönmüş kuşlar bu tarafa gidiyor. Aslında benim sevmediğim bir şey bu da. Çünkü ileriye düştüler mi göremiyorum kuşlar. Ama bu işe artık bayağı bir idman verdik. Dün 20 dakikayı gördüler. Bakalım bugün ne kadar uçacaklar. Çok aşırı yükselirlerse baskaları atıp alçaltmayı düşünüyorum. Zaten beyaz bel kırdığı için çok yükselemiyor, alçalıyor. İyi de oluyor. Güneşten göremiyorum yine. Böyle bir şeyimiz var. Sıkıntımız var. Hava güzel. Hafif rüzgarlı. Aslında hafiften biraz fazla rüzgarlı ama biz burada ne rüzgarlar gördüğümüz için bize hafif geliyor tabii. Şimdilik kuşlardan çok bir şey beklemiyorum ama mavi biraz eğer kondisyon kazanırsa böyle şimdi lönkte iniyorlar tabii yatık oldukları için. Bir süre sonra tekrardan inememeye başlar. Taklalı kalkmaya başladığına göre yakında inerken de turlayıp bir iki takla atıp falan öyle inmeye başlayacak. Gitgide arttırması lazım takla olayını. Çok yükseğe gittiler.
Tam da karşıdan uçak geliyor. Tabii uçak kadar yükselmediler de. <laughs> Üstümüzden net çıkmıyor galiba ama. Netleyemedim bir türlü uçağı. Ama bayağı büyük bir uçak geçti. Ben bu arada kuşları göremiyorum. Heh, neredeler? Takip etmekte zorlanıyorum. 1x'e döneyim geri. 2x'te kadrajda tutmak zor oluyor. Daha 4 dakika oldu. Aa, boynum ağrıdı. Tam tepemde uçuyorlar ve çok yüksekteler. Bilmiyorum. Şimdi ben pek bir şey gözükmediği için videoyu burada durdurayım diyorum. Sonra kuşlar inmeye yakın tekrar açarım. Tekrar merhaba. Kuşlar tam 20 dakikalık uçuşu tamamladılar. Videoyu kapattım. 15 dakika 20 saniye falan geçti. Bayağı da alçaldılar artık. Hani şu anda net gözüküyorlar mı? Güneşten göremiyorum ama. Evet, bayağı bir alçaldılar. Biraz daha aşağılara inerlerse baskaları bırakacağım. Artık 20 dakikayı devirdiler ve aşağı bile inmiyorlar. Bayağı nefeslendiler. Artık baskaları atayım diyorum. Bu videoyu çünkü 20. dakikadan itibaren başlattım. Arada kronometre çalıştırdım beklerken. Süreyi ölçmek için. Şimdi dişi baskamız, erkek baskamız. Bu da diğer dişi baskamız. Bunun da kanatları geldi ama boyun türüne girmiş. Diğer uçmayanı uçurmuyorum zaten erkeği. Şimdi kuşlar bunlara yapışacaklar. Bayağı da bir rüzgar var havada. Evet. Baskalara yapıştılar.
Mavi ve beyaz bayağı oyun yaptı. Nuhudi birkaç kere bel kırdı. Onun dışında çok bir aksiyon olmadı. Hava böyle lodos ve durgunken şey de gelmiyor pek. Atmaca Gökdoğan. Daha böyle puslu, rüzgarlı havaları seviyorlar. Bir sıkıntı çıkmazsa bir 5-10 dakikada böyle uçarlarsa artık kuşlar herhalde yarım saate ulaşır diye tahmin ediyorum. Şimdiden 22 dakika oldu uçmaya başladıklarından beri. Hemen yükseldiler gene. Şöyle bir çekebilir miyim acaba? Takip etmek gerçekten zor. Güneş vuruyor. Mecbur. 2x'ten 1x'e dönüyorum. Şimdi kuşları kadrajda tutamıyorum. Tam tepemde uçtukları için 90 derece. Güneş bir yandan, kuşlar bir yandan çekmesi çok zor oluyor. Aslında yorulmuş olması lazım bu beyaz, Nuhudi ve mavinin ama vallahi herhalde açıldılar iyice, artık uçuyorlar. O yüzden tamamını video çekmek istemedim. Kronometreyle ölçtüm süreyi. Çünkü sürekli gökyüzünü çektim. Yarım saatlik bir video çekmek istemedim. Arada 15 dakikalık bir kesinti yaptık. 15'ten biraz fazla. 20'ye yuvarladım. Sonra devam ediyorum. Artık inerler diye ummuştum ama gene yükseldiler. Bir anda hızlandılar. Bakalım bugün toplamda ne kadar uçmuş olacaklar. Gönül isterdi ki alayı da bunların arasına katabilelim ama maalesef uçmuyor.
Kanatları güçlensin diye arada atıyorum ama yarım tur bir tur açıp sağa sola bir yere düşüyor. Sonra geri takladan kalkıyor. Çok Allah'tan çok durmuyor. Hemen kalkıp gelmek istiyor. Ama düşüyor takladan. Taklaları da hala çok sert. Şimdi bu rüzgarda da atıp atmamakta kararsızım. İleriye bir yere düşebilir. Ama açmak için de mecbur atmamız lazım. Çok kuvvetlendi rüzgar. Yani 18-20 olmuştur. Kuşlar artık bayağı bir alçalıyor. Baskalardan bir tanesi ayrıldı. Niye diyecektim? Yukarıda gökdağ var arkadaşlar. Şimdi ben kuşları açacağım. Yani yüksekte ama belli olmaz bunun işi. Saldırabilir. Zaten 25 dakikaya geçtik. Aslında bu şekilde yarım saati geçebilirdik. Ama bu gökdağ meselesi can sıkıcı. Yine buna da şükür diyelim. 25 dakika hiçbir şey gelmedi. Ben alayı atsam bunlar zaten alçalır diye tahmin ediyorum. O yüzden kuşları bırakmayayım. Alayı atayım sadece. Bakalım ala belki bir iki turda olsa uçar mı? Uç, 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 atma. Sürekli bir takla atma, bir yere atma peşinde arkadaşlar maalesef. Bakın. Uçtu ama. Evet, uçuyor şu anda. Şey yapmayacağım. Şöyle yapayım. Kuşların arasına girer mi? Rüzgardan da uzağa düşebilir. Çok gide gide takla atıyor. Çok uzağa gitti. Görüş alanımdan çıktı. Şu çatının arkasında bir yerde.
Bu tarafa doğru gelebilirse. Evet, açmak için mecbur kaldım arkadaşlar. Bizim baska ona doğru gidiyor bir tanesi. Getirmek için. Baska da yok piyasada. Evet, baska geri geldi ama ala yok. Ala oraya bir yere attı muhtemelen. Bugün artık alanın sınavı olacak. 3-4 turda olsa uçtu. Kuşlar da şu anda 28 dakikadır uçuyorlar. Artık alanın oradan kalkıp buraya gelmesi lazım bir şekilde. Kanatlarını açması lazım. Evet, şöyle biraz zoom yapayım. Kuşlar gene biraz yükseldiler. Yükseklik o gökten kayboldu. Göremiyorum şu an. İnşallah bize bir sürpriz yapmaz. 29 dakika arkadaşlar. 30 dakikayı devirince kuşları açacağım. Artık insinler. Yarım saat yeterli. Bir anda çok zorlamak istemiyorum. Alanın da eğer bu şekilde turlayarak uçarsa, gelirse akşamına bugünün yarın kuyruğunu bantlayıp öyle bırakacağım büyük ihtimalle. Başka türlü onu sıktan çıkaramayacağız, anlaşıldı. Kuyruğunu almak istemiyorum. Kağıt bantla bantlayıp bir de öyle deneyeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci videomuz 10 dakikayı doldurdu. Kuşlar artık yarım saati geçti. Zaten yoruldular. Kanat vuruşlarından belli. Şimdi bir açayım. Rüzgar da çok arttı. Şimdi sıkıntılı süreç başlıyor. Yavrular çok hareketlendi, bazı yavrular. Ben şöyle geçeyim. Evet, bu erkek de uçtu. Havadaki kuşları görüp. Hayret, hiçbir kuş dışarı çıkmıyor yani şu anda.
Evet, tek uçan erkek geldi. Yani baskalar bile. Evet, bizim kör kız kanat çırpışı yaptı. Bu beyaz da sökük olmadığı halde takla atıyor. Evet, iki erkek baska indi. Diğerleri hala uçuyor. Ben göremiyorum. Yani bu beyaz başıma bela olan beyazdı. Evet, Nohudi geldi. Mavi geldi. Beyaz bakın takla atıyor, bel kırıyor. Çok atımlı bir beyaz olacak. Evet, onlar da geldi. İlginç bir şey söyleyeyim. Kuşların hiçbirinin ağzı açık değil arkadaşlar bugün. Kuşlara idman verdikçe, nefeslendikçe kuşlar. Kumru geldi, kumrudan ürktüler. Kuşlar iyice yüksekte uçtular, nefeslenmişler. Evet, bir tek ala erkeğimiz eksik. O da şuraya ileriye bir yere düştü. Ahmet Bey'in beslediği yere yakın. O kalkar gelir. Öğlen rüzgar az olacağı zaman rüzgar şu an şiddetini o kadar arttırmadı diye umuyorum. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Kuşlar niye havaya bakıyor? Çünkü artık onun ne zaman geleceği belli olmaz. Bu kuşlar da bir 10-15 dakika açık kalacak. Çok uzun olmasın video. Bir gelişme olursa tekrar videoyu alırım. Görüşmek üzere.